Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden şöyle bir bakalım. 15 Şubat Cumartesi. YKS 125 gün kaldı. Şöyle bugün yaptıklarımı göstereceğim size. Başta saate girelim. Şöyle bu arada konseptin fikrini buldum. Girişte koyacağım videoyu, sabah uyanır uyanmaz saati çektim. Sabah 4'te kalktık. Biraz çalıştık. Biraz matematik çalıştım. Şunu çalıştım. Türeve geçtik. Sonrasında kütüphaneye gittim. Biraz matematik çalıştım. Sonra TYT denemesi karışık ya. Sonrasında denemeler falan. Şöyle bir izlediğim videolara geçeyim ilk başta. Bugün biyoloji de çalıştık. Şöyle. Buradan geçmiş açılacak. Heh, tamamdır. Şunları izlemedim. Şunun bir videosunu izledim. Yok bu değil. AYT'ydi. Şunun bir videosunu izledim. Şuradan bir video izledim. Şuradan iki video, iki buçuk, bir buçuk pardon. Şu son kısmı böyle tam çıkışıma denk gelmişti. Önemli bir yerde boş bıraktım. Dedim bitirmek için bitirmeyelim. Yarın yaparız. Kaçmıyoruz zaten. Bunların analizini yapmadım ama testlerini çözdüm. Test 5 çözmedim sadece. Şuradan 4 test çözdük. Ay, 4 video izledim. Burası bu kadardı. Saati gösterdik 10 saat. Şu kenarda kalsın. Şöyle şuraya geçelim. Denemeyle başlayalım. Bu deneme hatta yok ya, ilk göstereyim. Sonra denemeyle ilgili konuşuruz. Şuradan genden proteine geçtik. Bir 12 yapıyorum, bir 11 yapıyorum. Şöyle. Şuradan itibaren. Şuraları yaptık. Adam mükemmel anlatıyor ya. Bu arada TYT'yi getirmedim. Şu konu şurayı tekrar etmem gerekiyor benim. Çok anlamadım. İşte şuraya gelmiştik son kısımda. Şöyle bir düzelteyim. Son kısım burasıydı. Dedim ki almayayım. Yarın tekrar işleriz. Şöyle ne diyordum en son? Bir hatırlayayım. TYT'sini çözdüm, getirmedim. Çantamda ağırlık yapıyordu. AYT'sini de getirmedim Betül Hoca'nın. Ağırlık yapıyordu. Yarın toplu bir şekilde gösteririm yine onu. Bu açmayayım. Daha cevap anahtarı gelmedi. Buna geleceğiz. Şöyle. Bu arada bugün ilk günümüz. Seriye başlayacağız sonunda. 10 saatlik. En az 10 saat. Sabah 4'te kalkış. Mis gibi. 1, 2, 3 ve 4. 1'i çözmüş olabilirim. Daha önce göstermiş olabilirim. Çok hatırlamıyorum. Öyle buradan 4 test. Şuradan yine 10 sayfa yaptık. Belirsizliğe geldik. Dün 30 sayfa çözmüştüm. Göstermedim tabi. 43. Şuradan en son şuraya kadar gelmiştim. Şöyle buraları hallettik. Buraları. Buranın çözümleri şeyde ya, arkada olduğu için sıkıntı biraz. İşte şuraya kadar 55, 56. Belirsizliğe kadar geldik. Böyle 10 sayfa 10 sayfa halledeceğiz. Şöyle. Şuradan beceri temelleri yaptık limitte. Şurayı yapmıştık. Şöyle. Şurayı da hallettik. Şurayı da.
Şöyle türeve geçtik sonunda. Şu yaklaşım şeyi bir dakika göstereyim. Uzaklaşma mantığı çok iyi ya. Bir açıklayayım size. Şöyle. Şu h ya. X'e fx diyoruz. H kadar uzaklaş diyoruz. X artı h'a f x artı h diyoruz. Burada ortalama değişim alıyoruz. Sonra sıfıra giderken limitini alıyoruz. H sıfıra ediyoruz. Oradan çıkıyor türevi, çok iyiydi. Türev alma kuralları kolay konu. Hallolur. Kolay ve uzun. Şuradan deneme attık. Buradan 5 deneme attım. Direkt tak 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 diye çözdük. Deneme 3'ten itibaren. Evet, buradan itibaren bir iki yanlış. Buradan da iki yanlış geldi. Üçüncü deneme, dördüncü deneme ve beşinci deneme. Buradan 5 5 çözeceğiz işte. Ayı da çözecektim bugün. Biraz şey olduğu için, TYT genel attığımız için aksadı orası. Şöyle buradan yok, bayağı ilerideydik burada. Burada 13 aynen 15.02 demişim. Şuradan itibaren çözdük. Şöyle. Paraf çok kaliteli ya. Kimyada ya diğer derslerimi çözmedim de. Kimyada çok kaliteli deneme olarak. Şöyle. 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 19'a kadar geldik. Bunlar bu kadardı. Başka da bir şeyimiz yok. Denemeyle ilgili. Gerçi denemenin analizini sonra yapalım ya. Şeyle birlikte. Yarın AYT'de olacağım. Bir saniye şu ışığı ayarlayayım. Heh. Yarın AYT'de olacağız. AYT ile birlikte ikisini konuşuruz. Bugün işte bunu da çözdük. Konuşuruz onlar birlikte. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.